Hadi bir çık bir çık. Ne var hadi?
Başkanım.
Niye ya yeşil siyah yok senin?
Başkanım. Başkanım şöyle.
Başkanım gel. Mustafa, Mustafa Başkan. Gelsene ya arkadaşlar, gelin. Gel. Sporla buraya gelsin arkadaşlar.
Biz de Beşiktaş'ta Fener'de
Gönüllerin efendisi, yeşil siyah renkleriyle liglerin efsanesi, futbol aşkı ile yanan taraftar.
Abi sen diyorsun ya bana ne demek ya? Ben buraya Denizlispor taraftarı olarak geldim. Ben Osman Zolan'ın verdiği para için gelmedim. Bakın işte. Ha. Ha, akşam da ölüm tehdit eder. Şimdi mafyalık mı yapacak bunu? Hadi bakalım bundan. Buradaki insanlar Denizlispor için geldi. Osman Zolan için gelseydik biz makamını ziyaret ederdik. Lütfen. Biz de Taner Atilla Beyefendi ile
Tartışabiliriz,
Evet.
Muhammed Kaya Beyefendi.
Evet. Ha.
Bundan sonra biz yokuz. Buyursunlar Osman Zolan'la göster.
Ben de yokum, ben de yokum.
Kardeşim belediye başkanı olmasa zaten kulübün kapısına kilit vur.
Sizi beni tehdit.
Seni kim dolduruyor buraya gönderiyor anlamıyorum.
Beni kimse doldurmuyor.
Bir kere bir, sen yeşil cephesin burada, taraftarsın burada.
Beni kimse doldurmuyor. Evet. Bu organizasyonu da ben düzenledim.
Bu adam Büyükşehir Belediye Başkanı.
Bu organizasyonu biz düzenledik.
Saygıyı önce makama göster, kişiye değil.
Biz, biz gereken yer.
Makama göster önce.
Biz saygıyı göster.
Ayıp denen bir şey var.
Söylemeyecek miyiz? Biz bunu protesto edemez miyiz?
Makamda buraya bir saattir sizinle buluşmaya bekliyor. Sen haberin var mı? Bir saattir makamda sizi bekliyor.
Ben bir yok haberim. Ben hayatta ilk defa görüyorum ben. Benim haberim yok.
Ya kardeşim bir saattir bekletiyoruz adamı.
Her şey sayfadan paylaşmak mı?
Bir saattir adamı bekletiyoruz burada.
Her şey, her şey, her şey sayfadan paylaşmak mı?
Ayıp denen bir şey var.
Ben
O zaman herkes sayfadan paylaşsın, kimse destek çıkmasın. Bu mu?
destek çıkmasın demiyoruz.
Ha, kim?
Ayıp
Biz de
Hayır.
denen bir şey var ya.
destek çıksın.
Ulan Osman Zolan olmasaydı bu kili, bu kulübün kapısına kilit vurur.
Abi bağırmayın. Bağırmayın abi. Barış bir saniye.
He.
Barış. Bir saniye abi.
Bir dakika ya.
Konuşacaksak güzel konuşalım abi.
Ben
Tehdit var işine gerek yok.
Kim tehdit var konuşuyor?
Tehdit var bağırmaya konuşmaya gerek yok.
Hadi hadi tamam tamam hiç hiç
Sen niye bağırıyorsun?
Biz buraya bu etkinliği biz düzenledik.
şeye gerek yok.
Siz misafir olarak geldiniz.
Biz de size
Hadi abicim hadi diye köpek yok abi senin karşısında.
Derdimizi söyler misiniz abi bizim derdimiz ne?
Ne olabilir?
Bizim derdimiz Denizlispor sadece, başka hiçbir derdimiz yok. Ama İnsan olmasa makama saygısı olur insanın ya. Yeri değil. Makama saygısı olur. Yeri değil zaten. Bu yeri değil. Ya Ramazan biz yine ona rağmen dedik ki hep beraber.
Olalım, bütün olalım. Onun için olmuyor bu Denizlispor ya.
Olmuyor işte, olmuyor.
Yazıklar olsun. Büyükşehir Belediye Başkanımızla biz e, bu katılım öncesinde bir toplantı yaptık. Bu toplantının konusu tabii Denizlispor'du. Denizlispor'da yaşananlardı. İç transferde gelinen noktaydı. Transfer yasağıyla ilgili yaşananlardı. Bundan sonra neler yapılacak bunun planıydı. Ve orada da biz Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Başkanım siz Denizlispor için her şeyinizi feda eden, bizimle dertlenen, bizimle sevinen bir insansınız. Ne olursunuz bir yarım saat kırk dakika daha bekleseniz makamımızda saat yirmide bizim pasta kesimi olacak dedik. Bizi kırmadı, sağ olsun beklediler. Yaş pastamızı kestik ama birkaç arkadaş böyle maalesef ee, protestoya yakın bir e, serzenişte bulundular. Üzüldük. E, onu ifade edeyim. E, açıkçası bunu kınıyorum. Yani net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü bir, sizin Osman Bey'le hiçbir sorunuz olamaz. İki, Osman Bey bu şehrin Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Üç, Osman Bey olmasa bu kulüp asla nefes alamaz. Ne olursa olsun bunun farkında olaraktan eğer Denizlispor'a fayda sağlayacaksak, Denizlispor'un lehine bir şeyler düşüneceksek önce buradan hareket etmemiz lazım. Biz asıl önce o gönderenleri kınıyoruz. Ondan sonra da bu saygısızlığı yapıp bu, e, burada bu harekette bulunanları kınıyoruz. Açık söylüyorum. Denizlispor bu mantıkla hiçbir yere varamaz. Denizlispor bu kişilerle hiçbir yere varamaz. Denizlispor makamları küstüre, küstürerekten hiçbir yere varamaz. Bu makamlarla Denizlispor bir araya gelecek. Bu makamların önderliğinde Denizlispor planlamalarını yapacak. Denizlispor anca bu makamların önderliğinde yol alacak, halkıyla bütünleşecek, taraftarıyla bütünleşecek. İşte bu mantıklar olduğu sürece maalesef biz daha üç yüz kişiye, beş yüz kişiye, bin kişiye anca oynarız.
Aslanım benim.
Ey ben.